Merhaba dostlar, kardan adamımıza devam edeceğiz. Geçen de kardan adamımız, ay pardon söyleyemedim. Kardan adamın kafa kısmını oluşturmuştuk, yüzünü işlemiştik ve kaş kolunu örmüştük. Şimdi alt kısmında kıvrımlı kısmını öre-, örmeye geçelim. Bunun için de beyaz renk kullanacağız. Beyaz rengimizi alıyoruz. Ama şunu da söyleyeyim hemen videoma başlamadan, hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız yeni yüklediğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi zincir çekerek başlayacağız. Evet, ben bir kapıyı kapattım oğlumun sesi gelmesin diye. Şimdi hemen beyaz ipimi alıyorum. Şöyle tuttum. İki ipi birlikte tutuyorum, kıvırıyorum, arasından geçiriyorum. İsterseniz siz bir düğüm atarak da bunu oluşturabilirsiniz. Şimdi zincir çekeceğiz. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Şimdi başını doladık. otuzuncu zincirimize batırıyorum. Çıkarttım. Üçünü birden aldım. Yani çakma sık iğne yaptım. Başını doladım. Yanındakine geçiriyorum. Çakma sık iğne. Bu şekilde tamamını bu sıranın çakma sık iğne olarak örmeye devam ediyoruz. Her bir zincire birer tane çakma sık iğne yapıyoruz. Videoların çok uzamaması için bu şekilde bölüyorum. Hani nerede kaldığınızı bulmak, kaçıncı dakikada kaldığınızı bulmak daha zor oluyor. En azından neleri e, hani ikinci kısmında kaldım, ikinci videoya başlayacağım şeklinde daha kolay bulmanızı sağlaması için bu şekilde yapıyorum. Ama isterseniz tek bir video olarak da yükleyebilirim kanalıma. Bu şekilde tek video olsun derseniz mutlaka yorumlarda belirtin. Hem ayrı ayrı hem de tek video şeklinde de yükleme yapabilirim. Evet, az kaldı birinci sıramızın bitmesine. Pardon. İkinci sıramızda kıvrımlar başlayacak.
Evet, son zincirimizi de yaptık. Evet, bu kadar. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim, döndürdüm. Başını doladım. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan oluşturuyorum. Aynı yuvaya bir tane daha oluşturuyorum. Zincirimizle birlikte bir, iki, üç tane ikili trabzan olmuş oluyor. Bir tane zincir çekiyorum, başını doluyorum. Hemen yanındakine hiç atlamadan üç tane ikili trabzan yapacağım. Aynı yuvaya. Evet. Aynı yuvaya yaptık. Şu şekilde arada bir tane zincirimiz var. Tekrar zincir çektim. Bir kez daha göstereyim. Evet. Aynı yuvaya üç tane ikili trabzan. Evet, bu şekilde arada bir zincirle üçlü gruplar halinde ikili trabzanlarımızı sıramızın sonuna kadar yapacağız. Ben bunu kamera arkasında tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, oluşturduk şunu. Şimdi son sıramızı yapacağız burada. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şu aralarda yaptığımız bir zincirlere batırıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Aradaki zincire batırıyoruz. Son sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Şimdi ben bunu aslında burada bırakayım. Sonunda zaten göstereceğim hani nasıl olduğunu da. Ee, bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Bir şapka kısmına geçeyim. Videoyu kapat aç yapmadan. Çünkü bunu da kapatıp, kapatıp tekrar kamera arkasında örmem gerekiyor. Şöyle kıvırdım tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Pardon. on. Başını doladım. dokuzuncu zincire battım. Üçünü birlikte alarak çakma sık iğne yapıyorum. bir, diğer zincire ikinciyi yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yapıyoruz. Bir, bir, iki tane zincir çektim, döndüm. Başını doladım. İlk boşluktan itibaren tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son yuvaya dokuz. bir, iki zincir çekiyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Toplamda on bir sıramız olacak. Beremizi oluşturalım bu şekilde. Şimdi bu kısmı kafa kısmımıza yerleştireceğiz, dikeceğiz. Tam orta başladığımız noktadan bu şekilde dikerek tutturuyorum. Burada yapıştırma gibi bir durum olmaz. Dikmek zorundayız. Evet, bu kadar yeterli. Bir tane düğüm atalım.
Bunu bu nasıl bir karton?
Düğüm attıktan sonra yukarıya çıkıyoruz. İpimizi kesiyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi oluşmaya başladı kardan adamımız. Şimdi hemen bunu, kaş kolunu da takalım. Şöyle getiriyoruz kaş kolunun arasından. Şunu ipimizi geçiriyoruz. Evet. Kaş kolumuz da bu şekilde. Şimdi diğer parçamıza geçelim.
Anne.
Kırmızı ipimizi takalım iğnemize.
Ama bunun gövdesi olur.
Beremizi oluşturalım.
Bunu, bunların hep gövdesi olur.
Böyle değişik.
Sen onu gördün.
Evet, şöyle Kenar kısmını dikelim. Beremizi oluşturalım. Üst taraftan da büzdürme yapacağız.
İki tane.
Evet. Şimdi şuradan büzdüreceğiz. Şöyle
Anne ben iğne lazım bana.
şu şekilde bir öne bir arkaya şeklinde devam ederek dikeceğiz.
Birkaç tane.
Daha sonra bu şekilde büzdürelim.
Neydi bu? Nerede ki?
Büzdürdükten sonra burada bir düğüm atmamız gerekiyor. Düğüm atmazsak tekrar açılabilir. Evet, şimdi alt kısma inip beremizi kafa kısmına dikeceğiz. Evet, şöyle beremizi dikeceğiz şimdi. Tam arka kısma getiriyorum dikiş olan yeri. Şöyle normal dikiş diker gibi bakın dikiyorum. Üst tarafına da bir pompon isterseniz yapabilirsiniz. İsterseniz de hazır pomponlardan yapıştırabilirsiniz. Ben elimde varsa eğer bir pompon yapıştırmayı düşünüyorum. Pompon yapmayacağım.
Evet.
Yay.
Bu şekilde yerleştirdik beremizi de. Şöyle ipimizi şuradan bir düğüm atarak kesebiliriz artık.
Oldu. Ana bu sana lazım değil mi yine?
Lazım. Evet, şimdi kol yapalım birlikte.
Anne bunu ben mi, bana mı ya? Benim için mi yaptın? Ha?
Hayır.
Kime?
Sen mi istiyorsun?
Hı hı.
Tamam.
Ben, o benim olsun.
Şimdi kol oluşturacağız. Kırmızıyla el kısmını yapacağız ilk önce. Şöyle sihirli halkamızı oluşturduk, sabitledik.
Hepsi harika ya.
bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptıktan sonra
Hı? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
ilk sık iğneden geçiriyoruz ve beyaz ipimizle devam edeceğiz. Biraz uzun bırakın. Şuradan ilk sihirli, pardon, ilk sık iğneden geçirdik ve diğer taraftan kaydırmamızı yaptık. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi iplerimizi alta getireceğiz. Bu şekilde birazcık yürütelim alttan. iki, üç. Şu iplerimizi keselim. dört, beş.
Şurada kaydırma yaptığımızda bir tane daha yapıyorum. altı tane sık iğne yaptım. İlk yaptığım sık iğneden kaydırmamı yapıyorum. Şöyle kırmızıyı dışarıya çıkartacağız. Şu iplerimiz içeride kalacak. Bir tane zincir çektim. Diğer sırada da altı tane, iki, üç, dört, beş, altı.
Hmm.
Evet. Şimdi sıralarımızı bu şekilde devam edelim. Ben kamera arkasında örüp geliyorum.
Bundan sonra
Evet, kollarını da diktim. Şöyle göstereyim. İki tarafa direkt diktim. Kollarımız sekiz sıradan oluşuyor. altı tane sık iğne, beş tane ile başladık. altıya çıkarttık bu şekilde. Kardan adamımızın kaş kolunu da bağladık. Şimdi de şöyle püskül yapacağız. Birkaç tane daha takacağım. Sonra boylarını eşitleyeceğiz. Uç kısma geliyoruz. Pardon. Şöyle ikiye katlamıştık. Taktık. Arasından ikisini birden geçiriyoruz. İpimizi alıyoruz. İkiye katladık. Açık uçlar burada.
annem bunu kapı.
Bekle. Evet, bu şekilde. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz yine. Evet, sonra şu püsküllerimizi de eşitleyelim.
Acaba nasıl ağrıyor ya?
Evet. Bu şekilde kardan adamımız oluştu. Şuradan bir ip oluşturacağım. Bu iple birlikte de bir yerlere takabileceğiz. Evet dostlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.